Evet dostlar, selamünaleyküm. Herkese hayırlı hobiler. Bu akşam üretimhanemize geldik. Bir baktık 14-15 tane demasonimiz doldurmuş. Dedik bunların hepsini bir kusturum yapalım. Dostlarımızla paylaşalım. Herkese şimdiden hayırlı hobiler. Kalın sağlıcakla. Hepiniz Allah'a emanet olun. Şimdi kusturuma geçiyoruz. Haydi eyvallah. Evet, kusturumumuz bitti. Bol miktarda yumurtamız oldu. Hepsini kuluçkaya koyduk. Şimdi bir sigara hak ettik diye düşünüyorum. Biraz yordular. Şimdi mola zamanı. Çayım demlendi. Tüm dostlarımızı çaya bekleriz. Çayımız her zaman taze. Bir telefon kadar yakınız. Hepiniz kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Hadi eyvallah.